Ben iki bin on üç yılında bu fırını devraldım. Şirketle devraldım fırını. sekiz kişi çalışıyordu personeli burada. İşleme devam ettim. iki ay sonra bir mahkemede bir kağıt geldi karşıma. Bir kişi daha çalışıyormuş burada. Beyan edildi. Sigortasız şekilde çalışmış. on altı yıldır. Sabahları beş ekmek alıp gidiyormuş. Karşılığında başka bir şey almamış. S S K'dan dava açmış şirket üzerine. Burada çalıştığını beyan etmiş. O şekilde bana dava açtılar. Ben de avukata verdim. İtiraz sözünü başlattım. Davanın sonuçlaması on altı yıllık bana devlet S S K borcunu ve tazminatını bana dava etti. Ondan sonra sekiz lira düşürdüler. sekiz yıllık ödemek zorunda kaldım tazminatını.
Müvekkilim burayı iki bin on üç yılında devralıyor. Devralırken fırında sekiz kişi çalışıyor ve başka da bir kişi görünmüyor isim listesinde. Daha sonra öğreniyor ki sabahları bir saat etrafı temizlemek için gelen bir kadın varmış ve bu kadın da on beş yıldır burada çalışıyormuş. Fakat bu bir saat bir çalışma olduğu için herhangi bir şekilde müvekkilin görme imkanı yok. Sabah beşte geliyor, altıda gidiyor. Diğer dönemlerinde de tarım iş kolunda çalışıyor. Fakat müvekkilin bundan haberi olması imkanı yok. Buradaki önemli olan konu bir iş yerini devralırken o kişilerin kimlerden ibaret olduğunu bilmek yanında aynı zamanda başkaları da var mı? Bunları öğrenmemiz lazım. Yoksa on beş yıllık bir sürecin bedelini ödemek zorunda kalabilirsiniz. Öncelikle on beş yılın sigortasını biz açtığımız davayla, verdiğimiz cevaplarla sekiz yıla düşürdük. Mahkeme tam zamanlı olmadığı için sekiz yıla düşürdü. Bunu ödeyecek sekiz yıllık bir prim. Artı sekiz yıllık ücret de olabilir içinde. Artı tazminat. on beş yılın tazminatı. Yani burada kamuoyunun bilmesini istediğim husus şu. Bir iş yerini devralırken kesinlikle sizin yanınızda kimlerin çalıştığına çok dikkat edin. Orada gizliden çalışan veya yemeğe karşılığı olmayıp da ekmek karşı fırına girip temizlik yapıp ekmek karşılığı çalışan kişiler de olabilir. Bunun gibi her sektörün kendine özel durumlar olabilir. Buna çok dikkat etmek lazım. Yoksa tanımadığınız birinin işvereni olursunuz ve bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödersiniz. Müvekkilin düştüğü durum budur şu anda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.